Merhaba arkadaşlar, Aşkların Rüzgarı kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. seksen beşten fazla ülkede büyük başarıya imza atan Sandokan dizisinin yeni bölümleri Can Yaman İngilizce oynayacak. Yakışıklı oyuncu böylece hem İtalyanca hem de İngilizce olmak üzere peş peşe iki dilde oyunculuk performansını sergileyecek. Dövüş sanatının inceliklerini öğrenen Can Yaman, rolü için son derece hazır görünüyor. Ünlü oyuncu daha önce Sandokan projesiyle ilgili olarak verdiği röportajda şu açıklamanı yapmıştı. Antrenman birincilik dövüş sanatları sıkı hazırlanıyorum. Güçlü bir evin içindeyim. At biniyorum, kılıç kullanıyorum, antrenman yapıyorum ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.